Lifeless, yet alive and eager to.
Oytun Hanım, çevre mühendisliği sizin ilk tercihiniz miydi? Avantajları ve tercih etme sebepleriniz nelerdi? Çünkü birçok öğrenci bazen puanları tuttuğu için sadece bu mesleği tercih ediyor. Bu konu hakkında neler diyeceksiniz?
Valla benim dördüncü tercihimdi İstanbul Teknik Üniversitesi Çevre Mühendisliği ve çok severek girdim. Çok severek okudum. Çevre mühendisliği kimya devam ettikçe, endüstri süreçleri devam ettikçe, enerji darboğazı ortaya çıktıkça ya da şimdi günümüzde konuşulan popüler konular var. Herkes birazcık global iklim değişikliğini biliyor. Ee, son derece araştırmaya açık, önü açık bir meslek. Dolayısıyla ben de isteyerek girdim.
Nasıl bir eğitim aldınız? Ee, okuldaki eğitimler genelde çok teorik oluyor. İş sahasına indiğinde ise pratik çok daha önemli. Bu konu hakkında bize neler söyleyebilirsiniz?
Benim zamanımda gerçekten e, problemimiz vardı ama şu anda İTÜ'nün çok güzel laboratuvarları var. E, ve benden sonra gelenler çok şanslı aslında. E, orada gerçekten dünya çapında araştırmalar yapılıyor, dünya çapında makaleler yayınlanıyor. Şu anda çok güzel bir laboratuvarları var. Gönül ister ki bütün çevre mühendisliği bölümlerinde bu olsun. Sanayi de sizin hangi eksiklerle geldiğinizi e, aşağı yukarı biliyor. Ben buraya geldiğimde e, işte Mercedes'e başladığımda burada da çok büyük destek gördüm. Burada da aşağıda güzel bir laboratuvarımız var. Burada da eğitimimin bir kısmını ilk girdiğimde tamamladım.
Çevre mühendisleri hangi alanlarda çalışabilir?
Bir tanesi atık su arıtma. Bu şu anda piyasada e, tabiri caizse en çok e, para kazandıran e, işlerden biri. Atık su arıtma, e, işte bunun pazarlanması vesaire. Şu anda çok e, gündemde. Onun dışında e, böyle benim çalıştığım şekilde e, global şirketlerde ya da işte Türkiye'de de var aslında, yani Türk şirketleri de var. E, Çevre yönetim sistemi kapsamında çalışmak. I S O on dört bin bir çalışmalarının e, bir parçası olmak, yürütücüsü olmak. Onun dışında akademik kariyer var. E, TÜBİTAK gibi, İSKİ gibi bizim e, ulusal kurumlarımız var. Oralarda kariyer yapılabilir ya da D S E gibi. E, çünkü su temini, atık su e, arıtımı, su getirme, su götürme, bunların hepsi çevre mühendisliğinin konusu.